Merhaba çocuklar. 6. sınıf 5. ünite soru çözümüne hoş geldiniz. 5. ünitemiz üretiyorum, tüketiyorum, bilinçliyim ünitesi. Evet, soru çözümümüze birinci sorumuzla başlıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi ormanların ekonomik faydası olarak gösterilebilir? Sel oluşumunu önler. Bunun ekonomiyle herhangi bir bağlantısı yoktur. B şıkkımız dinlenme ve eğlenme yerleridir. Daha çok sosyal faaliyet alanı olarak kullanıldığını gösterir. C şıkkımız yaban hayvanlarının yaşam alanıdır. Bunun da ekonomiyle herhangi bir bağlantısı yok. D seçeneğimize bakıyoruz. Sorumuzun doğru cevabı D seçeneğidir. D seçeneğinde orman ürünleri için ham madde kaynağı olması. İşte ormanlardan masa elde edilmesi, mobilya elde edilmesi, sıra elde edilmesi gibi faaliyetler yapılması ormanların ekonomik faaliyetlerinin göstergesi olduğunu ortaya koyuyor. O yüzden doğru cevabımız D seçeneği. İkinci sorumuza geçiyoruz. Aşağıdakilerden hangisi doğal kaynakların korunması için alınacak tedbirlerden değildir? A seçeneğimize bakıyoruz. Tarım arazisi açmak için ormanların kesilmesi. Tarım arazisi açmak için ormanları kesmek doğal dengeye, orman varlığına büyük bir zarar vermektedir. O yüzden A seçeneğimiz doğal kaynakların korunması için alınacak bir tedbir değil, doğal kaynakları yok eden bir gelişmedir. O yüzden sorumuzun doğru cevabı A seçeneğidir. Üçüncü sorumuza geçiyoruz. Yukarıda verilenler aşağıdaki ekonomik faaliyetlerden hangisine ait kavramlardır? Sulama yapılması, gübreleme yapılması, toprak bakımı, kaliteli tohum kullanımı gibi özellikler tarımı geliştirmeye yönelik yapılan adımlar olduğu için doğru cevabımız B seçeneği. Diğer sorumuza geçiyoruz.
Toprak sanayi sektörü için önemli bir ham madde kaynağıdır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi üretimde ham madde olarak toprağı kullanmaz? Seramik yapımında ham madde olarak toprak kullanırız. Yine çimentonun ham maddesi topraktır. Evlerimizi yaptığımız tuğlanın ham maddesi de topraktır. Yalnız mobilya sanayisinin ham maddesi toprak değil, ağaçtır, kerestedir. O yüzden doğru cevabımız D seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin bor madeni bakımından zengin olduğunun göstergesidir? A seçeneği işlenilmesinin yüksek teknoloji gerektirmesi. Bu zenginliği göstermez. C seçeneğinde birçok sektörde ham madde olarak kullanılması. Yine bor madeni bakımından zengin olduğumuzun göstergesi değildir. D seçeneği Kütahya, Balıkesir, Eskişehir'de yataklarının bulunması. Bu çıkartıldığı yerleri gösteriyor. Bu da sorumuzun doğru cevabı değil. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneği. Dünya bor ihracatında ilk sırada yer almamız. Demek ki en fazla bor minerali bizim ülkemize çıkıyor ki dünyaya en fazla bor mineralini biz satıyoruz. O yüzden doğru cevabımız Bursa seçeneği. B seçeneği. Buna göre Ayşe Türkiye haritasında numaralandırılmış yerlerden hangisine gitmiştir? Ayşe sınıf arkadaşlarına tatilde Uzungöl'de bir pansiyonda kaldığını, Sümela Manastırı'nı gezdiğini, dünyaca ünlü Anzer balını tattığını söylemiştir. Dolayısıyla bu özelliklere göre Ayşe'nin gittiği yer Karadeniz bölgesi. Karadeniz bölgesinde de Doğu Karadeniz bölümü olacaktır. 2 numaralı seçenek. Anzer balı Anzer Yaylası'nda, Rize'de, işte Sümela Manastırı'yla Uzungöl ise Trabzon'da yer alıyor. Dolayısıyla Trabzon'la Rize Doğu Karadeniz'de yer aldığına göre sorumuzun doğru cevabı B seçeneği. Ayşe Doğu Karadeniz'e gitmiş oluyor. Diğer sorumuz, aşağıdakilerden hangisi bu sorunu önlemeye yönelik bir uygulama olamaz? Fabrika, ev ve arabalarda petrol ve kömür gibi yakıtlar kullanımının artması, atmosferdeki gazların oranlarında değişimlere neden olmaktadır. Buna bağlı olarak dünya genelinde iklim özelliklerinde önemli değişiklikler ortaya çıkmıştır. İklim değişiklikleri bu şekilde devam ederse birçok bitki ve hayvan türü buna uyum sağlayamayacak ve yok olacaktır.
Evet, bakıyoruz aşağıdakilerden hangisi bu sorunu önlemeye yönelik bir uygulama olamaz? Yani çevre kirliliğini, hava kirliliğini önlemeye yönelik bir uygulama olamaz seçeneğine bakacağız. A şıkkında enerji kullanımında tasarrufa yönelmek. Evet, hava kirliliğini engelleyecektir. C şıkkında fabrikalarda arıtma tesisleri yaygınlaştırmak, fabrikaların bacalarına filtreler takmak hava kirliliğini engelleyecektir. D şıkkında doğal çevreye daha az zarar veren enerji kaynaklarına, işte yenilenebilir enerji kaynaklarına yönelmek havaya, çevreye daha az zarar verecektir. B seçeneğine bakıyoruz. Petrol ve kömür tüketimini arttırmak, çevre kirliliğini önlemek yerine çevrenin, doğanın, havanın daha da kirlenmesini sağlayacaktır. O yüzden B seçeneği hava kirliliğini, çevre kirliliğini önlemeye yönelik bir tedbir değildir. O yüzden sorumuzun doğru cevabı B seçeneği. Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü ülkemizin birçok yerinde tarımsal sulamada geleneksel yöntemler yerine yağmurlama ve damlama sulama sistemine geçerek her yıl yaklaşık %30'luk su tasarrufu yaptığı gibi tarımsal üretimi de arttırmıştır. Metne göre bu yöntemin temel amacı aşağıdakilerden hangisidir? D seçeneğine bakıyoruz. Çevre kirliliğini önlemek. Bu sulamayla ilgili olduğu için, suyla ilgili olduğu için çevre kirliliğiyle ilgili değil. Yeni iş sahaları oluşturmak yine paragrafımızla ilgili bir şık değil. B şıkkına bakıyoruz. Tarım ürünlerinde çeşitliliği arttırmak da bununla ilgili değil. Sorumuzun doğru cevabı A seçeneği. Eğer biz su tasarrufuna gidersek, işte yağmurlama sulama sistemi, damlama sulama sistemi gibi sistemleri kullanırsak böylece suyun verimli kullanılmasını sağlamış oluruz. Jeotermal enerjinin en fazla olduğu bölge hangisidir? Jeotermal enerji sıcak sudan enerji üretmeye, elektrik enerjisi üretmeye dayanır. Dolayısıyla en fazla da Ege bölgesinde vardır. Ege bölgesinde Denizli Sarayköy'de jeotermal enerji kaynakları tesisleri bulunmaktadır. O yüzden sorumuzun doğru cevabı B seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi Akdeniz kıyılarında turizmin gelişmesini sağlayan sebeplerden birisi değildir? Akdeniz kıyılarında yaz sıcaklığı yeterli olduğu için turizm gelişmiştir.
Uzun ve güzel plajların olması yine turizmi geliştirir. Güzel tesislerin olması, güzel konaklama tesislerinin olması turizmi yine geliştirir. D seçeneğinde ise balık çeşidinin fazla olmasından bahsediyor. Balık çeşidinin fazla olması turizmi değil, balıkçılığı geliştirir. O yüzden doğru cevabımız D seçeneği. D seçeneğinin turizmle ilgisi yoktur. Evet, soru çözümlerimizi bitirmiş bulunuyoruz. Tekrar görüşmek üzere.